Arkadaşlar biz bugün sigara böreği yapıyoruz. Akşam yemeğinde. Şimdi anne bana peynir koyacak. Ben de şimdi yayacağım böyle.
Buyurun bakalım.
Bakın önüme peynir geldi. Şimdi bir tane daha geldi. Şimdi yayacağım ben bu peynirleri arkadaşlar. Bakın şöyle yayıyorum. Anne şöyle, o da şöyle. Anne bu da şöyle, bu da şöyle.
Evet. Tarifimizde başka neler var? Peynir var, yufka var.
Peynir var, yufka var ve su var.
Evet, yapılışını da anlatır mısın?
Peyniri önce yayıyoruz. Bakın şöyle.
Evet, devamı.
Bakın şöyle. Yani eliyorum. Ellerim kirlendi. Ve şuradan katlıyorum. Anne şöyle katlıyorduk.
Hemen geldim.
Şimdi anne bana bir yardım etsin.
<laughs> Tamam. Köşelerini katlıyoruz ve sırtından yuvarlamaya başlıyoruz.
Şimdi ben suya batıracağım.
Evet.
Beni izleyin. Bakın. Wow. Bakın. İşte bu kadar. Ve kanalımıza